İkimiz, ikimizin olan her şey, dertlerimizin büyüsü, her günümüzün iyisi, bu evin her odasının içi biz, bizim olan her şey yaşıyor.
Mayonez sıkacağım. Limon sıkacağım oldu. Limon da
Deviriyor gözünü yüzümün uzağına, bozuk atıyor ses bile çıkarmadan.
Evet.
İstese kağıt gibi keser, rahatımı bozar, hava gibi dolar tıka basa boğazıma.
40 birim falan var. Biz onun kıvamından anlarız.
Tabii bir planı var, hemen kazanabilir ama mesele o değil. Çünkü o da ben de biliyoruz, ben hepsini hak ediyorum ve kadın hep için
Ama şeker oranı. Katalım mı ondan?
Savaşı savaşma, zamanı yavaşlat, çekip gitme ama oradan
Ölçemedim. Çok uzun yol. Eri nerede? Şey nerede?
Şu kadar
Abla?
uzaklaş.
koysam yeter.
Odanın içinde fil, odanın içinde fil, ikimizi de ezebilir. Savaşı savaşma, zamanı yavaşlat, çekip gitme ama oradan uzaklaş. Odanın içinde fil, odanın içinde fil, ikimizi de ezebilir.
Isırgan çorbasına benzedi bu.
Bakayım.
Bu
Koysun oraya, orada
30'larında insan konuşmayı öğreniyor baştan.
Giresun'un ısırgan çorbası.
Ne çok hata yaptık affederek, seviyoruz diye ikimizi içimize
Limon
Limon
hapsederek.
Hepsini koy.
İyileşmek için uğraştık sandım ama susmak çözüm değil. Şimdi suratlım. Sıfırlara çarp beni, sıfırlara çarp beni, sıfırlara çarp beni, çarp.
Onu Benim
Savaşı savaşma, zamanı yavaşlat,
Ne oldu?
Ben götüreceğim onu.
çekip gitme ama oradan uzaklaş.
Ama şey çok ya şunu kadar şey çok masraf.
Odanın içinde fil, odanın içinde fil, ikimizi de
Özür dilerim.
Eve gidemeyeceksin.
ezebilir.
Tuğba benim ayağımla bir koymak isterim.
Savaşı savaşma, zamanı yavaşlat, çekip gitme ama oradan uzaklaş.
Bak.
Fil, odanın içinde fil, ikimizi de ezebilir.
Hemen boşal.
Bu ne?
Hı? Ne derdi
Avcı avını sever, yoksa peşinde ne işi var?
Ekmek yedim.
Kalbinin atışını duymak için kovalar.
500'ün biraz altı, 450 falan.
Kalbimin atışını duy, al beni ateşine al. Gözlerinin içinde etmediğin lafın izi var. Duyguların ikimiz içinde bir pusula.
Bir şey eksik.
Evet, bir deneyelim su bence.
Şimdi ve ileridenin arasında bir yerdeyim.
Sağlığımıza. Mevlana'nın her şeyi.
O zaman ikinci kokteylimizi buzdolabına kaldıralım.
Hissediyor musun? Bir filin yok oluşu.
Ya da bunu ayrı çekelim. Sonra isterler. Bunu da yemem.
Çok iyi, çok iyi.
Hiç durma vur gönlümden ne koptuysa bir parça sen, bir parça ben, çalan radyo. Hiç durma vur gönlümden ne koptuysa bir parça sen, bir parça ben, çalan radyo. Hiç durma vur gönlümden ne koptuysa bir parça sen, bir parça ben, çalan radyo.
Güzel. Bir şeye benziyor. İçtiğim bir şeye benziyor.
Işık.
Şimdi yaptığım kokteylleri değerlendireceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Sana de mikrofonu vereyim. Öncelikle kokteyl yapma dersi almış olan canım arkadaşım Elif'e soruyorum.
Ay.
İlk kokteylimiz kuzu kulağıydı.
Şimdi ilk önce kuzu kulağını yorumlayalım. Bence ilk denememize göre çok başarılıydı. Ve hani gidip geçen gün, ne zaman? Bir hafta önce falan.
Bir hafta önce, evet.
Güzel bir yerde, güzel bir mekanda denemiştik. Ben ilk kez denemiştim. Arkadaşlar daha önce de içmişti. Ondan daha çok beğendim gibi.
Gerçekten.
Evet. Çünkü daha iyi hissettirdi.
O çok yumuşaktı.
Evet. Bu acılık falan vardı ya birazcık. Belki hani olması gereken bir şey değildir. Ama bana daha alkollü bir içecekmiş gibi hissettirdi. Aslında kendi kafamızdan ölçülerle yaptık.
Evet. Tamamen damak. <laughs> Bakayım bakayım.
Koklayarak.
Ben de yorumlayayım. Ben bir tık acı buldum. Ama çok beğendim. Yani nanenin acısı geliyordu bir tık. Onun için çok beğendim ben de. Ve diğerinden cidden daha bir alkolümsü gibi hissettiriyor. Bizim içtiğimiz çok hafifti.
Bunu nasıl buldunuz?
Çok iyi. Bu benim içtiğim şeye çok benziyor ve adı aklıma gelmedi, onu düşünüyorum hala. Aynı onun tadı.
Gerçek. Bir yerde içtiğim bir şey mi?
Hı hı. Evet. Şeyde içtim hatta. Çöplükte içtim. Kale içinde hatırlıyorum.
Bence bu kokteylin bize özel bir adı olmalı.
Evet.
Köprübaşı.
Köprübaşı kokteyl. <laughs> Elaytu.
Çok
Elaytu daha güzel. Elaytu arkadaşlar. Cheers.
Hemen kokteyl defterime bunu ekleyeceğim. Elaytu olarak.
Görünmüyor.
Dışarıda kokteyller çok pahalı.
Çok çok minimum bir alkole.
Limon kilosu bu hafta 150 liraydı ama.
Ben 110 alırım.
Çalan
Birden.
Buz gibi 110 diyor ya.
<laughs>
Hiç durma vur gönlümden ne Bir parça sen, bir parça ben. Çalan radyo.
Bizim olan her şey yaşıyor.